Sevgili dostlarım, yine yeni bir röportajdayız. Manzarayı yakalamak için saatlerdir bekliyoruz ama herhalde kaçırmadık hocam, değil mi?
Yok, kaçmadı. Çok güzel duruyor.
Biraz daha yukarıda almak istedik. Bu sefer de çok aydınlık, patlayacak görüntü. O yüzden umarım sizlere de iyi görünüyordur ee, manzaramız. Evet, bugünkü bu röportajdaki konuğumuz kim? Birazdan kendisini tanıyor olacağız. Neredeyiz, hangi ildeyiz, hangi ilçedeyiz? Bu efsane manzaranın olduğu yer neresi, lokasyon? Bütün bunların hepsinin cevabını alacağız. Konuğumuzu tanıyacağız ve devamında da yine doğrudan satış sektörüne dair, global anlamda genel olarak satış pazarlamaya dair birçok soruyu soruyor olacağız. Evet hocam, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Ee, sen nasılsın? Sen hoş geldin diyeyim ben <laughs> benim evime.
<laughs> Hocamın malikanesindeyiz arkadaşlar.
<laughs> Evet. Estağfurullah.
Manzara müthiş böyle.
<laughs>
Beşinci kattayız. Denize sıfır. Şimdi birazdan sizlere de o manzarayı gösteriyor olacağım. Güzel bir çekim yapacağım. Ama onu çekerken gün batmış olur mu bilmiyorum. Evet hocam, seni bir tanıyalım bakalım.
Efendim Hakan Ömer Gider. Ee, ben yaklaşık yirmi üç yıldır satış ve pazarlama üzerine eğitimler veriyorum. Danışmanlıklar yapıyorum ve mentörlük yapıyorum. Ee, koçluk da var ama koçluk pek yapmıyorum. Mentörlüğü daha çok seviyorum.
Hı hı.
Daha sıcak geliyor bana. Koçluk soğuk demeyelim <laughs> tabii, yanlış anlamasın. <laughs> Çok koç dostumuz var. Ee, burası Yalova. Yalova ilinin Çınarcık ilçesi Koru beldesindeyiz. Koru dediğimiz yerle Çınarcık dediğimiz yerin arasında çok sınır bir yerdeyiz şu anda. Ee, görüntü alacaksındır mutlaka. Bu tarafa doğru Çınarcık, bu tarafa doğru da Koru diye geçiyor. Ben iki bin yirmi iki yılında kısmet oldu. Aralık ayında bu evi satın aldık. Ee, yirmi üçün Nisan ayı gibi de buraya taşındık. Ee, ve burada e, ailece yaşıyoruz. Burası denize sıfır dediğin gibi bir dubleks. Yukarıda ayrı bir daire, aşağıda ayrı bir daire mantığıyla bir dubleks. Birbirleri arasında bağlantı yok. O yüzden bu mekanı, yani bu e, çatı katını ben biraz da eğitim amaçlı kullanıyorum. Hem videolarımızı çekiyorum, hem buraya eğitime insanlar davet ediyorum. Ee, buradan herkese açık. Herkes davetli.
Müthiş.
Ee, geçtiğimiz yıl bir, geçtiğimiz yıl değil, geçtiğimiz iki ay önce bir eğitim yaptım. Eğitim sekiz e, günlük bir eğitimdi. Yani sekiz tane iki saatlik bir eğitimdi. Haftada bir, haftada bir yaptığımız bir çalışmaydı. Sürpriz dedim, son eğitim. Çınarcık'a bekliyorum sizi dedim. Ee, çok şaşırdılar. Dedim gelin ağırlayacağım sizi. Hiç ekstra bir bedel falan yok. Ee, valla daha ona bir organize edip de gelemediler ama yazı bekliyorlar biliyorum. <laughs> Çünkü ben buraya eğitime davet ettiğim kişilerle öğle tatilini iki saat tutuyorum. Denize giriyorlar, çıkıyorlar, yürüyüş yapıyorlar, yemekler yeniyor. Ee, ya o sınıf havası tabii ki e, burada şeyden bahsediyoruz. Doğrudan pazarlama eğitimlerinin daha geniş kitlelerle birlikte yapılıp otellerde yapılan havayı Minimize edip eve taşıdık.
Evet. Süper.
İnşallah burada birlikte seninle de güzel çalışmalar yaparız.
Olur, neden olmasın yani.
Dostlarımızı davet ederiz.
Bu manzarada demek ki burada en üst katı eğitim, yani çok güzel, harika ya.
<clears throat> Evet.
Söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Evet, çok teşekkür ederim.
Canım da çekmedi değil. Bunu bir değerlendirelim.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu efsane manzarada böyle bir dubleks e, malikanenin ikinci katı tamamen e, eğitim için ayrılmış durumda. Burada yeniliyor, burada içiliyor, burada denize giriliyor, burada yürüyüş yapılıyor. Eğer içinizde böyle bir yerde bu manzaraya karşı hakikaten satışın ustasından ya da minnacık öğrencisi olan benden eğitim almak isteyenleriniz olursa yorumlara, değil mi?
Estağfurullah. <laughs> Aynen yazsınlar, gelsinler.
<laughs>
Ya yakındır belki şu anda bu videoyu izleyenler Yalova'da olabilirler, İzmit'te olabilirler.
Değil mi? Yakın ile.
Hocam bir hafta sonu gelelim desinler, buyursunlar gelsinler. Başımın üstünde yerleri var.
Süper. Hocam davet etti arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Aynen.
Hocam doğrudan satış sektörüyle ilk temasınız nasıl oldu? Biri sizi aradı da e, yırttık, zengin olduk, e, hani uçuyoruz, kaçıyoruz mu dedi. Siz arıyordunuz da belanızı mı buldunuz, yoksa <laughs> eğitimci olarak davet ettiler de o şekilde mi?
Evet.
Nasıl oldu ilk tanışma?
Hocam şöyle çok eski yani e, doksanlara gitmem lazım benim bu anlamda. Ben yaşım da çıkacak doğal olarak saklamıyorum zaten. O doksan dört doksan beşlerdi. Burada marka vermenin bir sakıncası yok herhalde.
Yok.
Amway Türkiye'ye geldi. Çok sevdiğim bir abimin arkadaşı bana dedi ki Hakan dedi böyle bir şey var. Ben de o dönemde herhalde üniversite birinci sınıflarda falanım.
Hı hı.
Ee, ne dersin dedi, hani girer misin böyle bir işe dedi. İlk duyduğum oydu. Ama tabii biz hep şeyiz ya böyle üniversiteden mezun olduktan sonra odamız olacak, arabamız olacak. Ondan sonra <laughs> kitlelerimiz olacak falan. Yani o zaman internet yok. Yani telefon bile yaygın değil. Akıllı telefon yok.
Yaş tam çıktı ortaya.
Bunların hiçbiri yok ve siz o dönemde e, şey yapmaya çalıştınız, network. Ben dedim ki abi kusura bakma ben girmeyeyim dedim. Kendisi girdi sonra çıktı vesaire. Ama sonra yıllar geçti. Gene böyle senden iyi olmasın bir dostum bir gün beni aradı. Abi dedi bir konuyu konuşacağız seninle dedi. Olur dedim, ne yapalım işte bir yerde buluşalım dedi. Gittik buluştuk falan, baktım o çıktı. Sonra anladım ki beni yıllardır aramayan dostlar aradılar mı direkt <laughs> bu çıkıyor. Sonra kendi kendime şey dedim. Ben buna çok karşıyım. Aslında hani bu bir kopyalama metodudur. Bir kere bir yerde tuttuysa ama Türk usulü değil. Yani Türk usulü ben seni arasam abi işte şurada pastanede buluşacağız bir sohbet edeceğiz dediğimde ve arkasından da bir network işi anlattığımda e, çok küfür yiyorlar. Çok küfür alıyorsunuz. Ya bunu baştan söylemek lazım. Yani böyle bir iş planı var, böyle bir çalışma var. E, seni de e, görmek isterim burada. Müsait misin? Bir konuşalım mı? İlgini çekiyor mu deyip böyle bir şey yapmak. Hatta gene e, Burada gene marka söylersek eski Kayani diyelim. Onu o dönemlerde Bağdat Caddesi'ndeki yerinde biz her e, haftada iki gün oraya dostlarımızı davet ediyorduk. Biz bile anlatmıyorduk. İçeride sunum dinliyorlardı. Çıkışta liderlerimizle oturtturup sohbet ettiriyorduk. Böylece ne girişim başlıyordu. Ee, ve o dönemde bu mantıklıydı. Sonra ne oldu? Hani insanlar kolay kolay adapte olamadıkları için. Buradan nereye varacağım? <clears throat> Aynı şekilde beni de bu toplantılara davet ederek birçok firma, yani hakikaten sekiz on tane firmadan liderlerin beni davet edip her seferinde bana bunu anlattıklarını hep gördüm. Aslında bir iş var yapalım, ben de senin arkandayım diyenler, işte o dün <laughs> dün akşam canlı yayında konuştuğumuz neden aktif olmuyorlar? Belli bir yerden sonra sizi bırakıyorlar. Yani modelleyemeden, öğretemeden, anlatamadan bırakıyorlar sizi ve orada e, sıkıntı çıkmaya başlıyor.
Evet.
Evime gelenler de oldu. Yani çağırmak dışında evime gelenler de oldu. Baktılar ki potansiyelim yüksek onlara göre. Ama ben şuradan çok kesin bir şey söyleyeceğim. Lütfen yanlış anlamasın kimse.
Evet.
Satış, pazarlama, iletişim, müzakere, e, yani işi itibariyle bu branşlarda olan insanları ikinci plana bırakın. Çünkü onlar maalesef network işini küçümsüyorlar ve gerekli çalışmaları yapmıyorlar.
Evet.
Hayatında hiçbir şey satmamış insanları ön plana çıkarın. Bir öğretmen mesela, bu e, Milli Eğitim camiasında çok yaygındır. E, network marketing işi ikinci meslek olarak çok yaygındır. E, sağlık sektöründen insanlar olabilir. Eğer ürün biraz wellness bir ürünse. Ha, oralardan yakalamak lazım insanları. Yani ben hayatımda hiçbir şey satmadım. Doğru adam o işte. Satmaya. Çünkü ben sattım diyen e, modelle rekabete giriyor.
Evet, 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 evet.
<laughs>
Bir de eski alışkanlıklarından arınamadığı için üzerine yeni bir şey de koyamıyorsun.
Arınamadığı için evet.
Yeni bir şey koymayınca da bu sefer eski öğretileriyle bu sektörde var olabileceğini düşünüyor. Ama bir süre sonra olmayacağını anlayınca, error vermeye başlayınca çareyi kaçmakta buluyor.
Kesinlikle. Maalesef. E bırakıyor zaten ya.
Ya da çamur atmakta buluyor. Evet, evet, evet.
Çamur atmak bırak. Olmuyor ya. Hep liderler kazanıyor. Hep yıllarca bu böyleydi yani. Bize bir, bir şey olmuyor. Hep masraf, hep cebimizden yiyoruz. Ya şimdi hani en e, gözde bir iş bile olsa, yani şey network işinden bahsediyorum. Atıyorum ilk giriş elli bin lira. Ya elli bin liraya kim ne kurabilirsin? Dükkan kiralayarak ya da internet üzerinden bir web sitesi yaparak, sosyal medya tanıtarak elli bin lira bu anlamda çok büyük bir para değil. Sen elli bin liraya bütün sistemin kurulduğu, postalamasının, işte şey kargolamasından muhasebesinin tutulduğu bir sistemin içine entegre oluyorsun. Aslında çok paralar değil.
Değil.
Ama bu gözle bakmıyor kimse buna.
Evet.
Herkes cebinden ne çıkacağı odaklanıyor. Aslında bu işe girdiğinde cebine ne gireceğine odaklansa çok daha farklı bir bakış açısı olacak.
Evet. Ya ben bir iş yeri kuruyorum, askerden geldim, ben bir iş yeri kuruyorum mantığıyla hareket etse,
İşte o, o perspektifle bakamıyor maalesef.
evet, öyle bakmıyor. Ne, ne diye bakıyor ya işte ne bileyim hani bir bu da bir olsun bakalım hani kimisi sosyalleşmek için giriyor spor salonlarına giden insanlar gibi.
<laughs> Doğru.
Buradan bir iki insanla tanışırız gibi.
Şimdi yine sosyal medyadan bir sürü yağmur gibi sorular geliyor bana. O sorulardan bir tanesini daha paylaşayım size.
Evet. Lütfen.
Diyor ki, yanlış hatırlamıyorsam İzmir'den Banu Hanım'dı. Hocam, akrabalarıma bir türlü derdimi anlatamıyorum. Benim gördüğüm vizyonu nasıl göremiyorlar aklım almıyor, çıldırıyorum. Böyle bir iş var ve hiçbir tane hangi akrabamı anlattıysam, kuzenim, halam, dayım, teyzem neyse, ya bir tanesi mi benimle beraber yürümez? Neden böyle oluyor diye bir soru var.
Yani bu maalesef işte Titan, maalesef Ponzi sistem, yok işte şey e, saadet zinciri sözleri bu mes bu şeyi, bu branşı, bu işi, bu iş kolunu çok kirletti. Herkes bunun eninde sonunda böyle bir yere varacağına inanıyor. Bir de hakikaten böyle bir on yılda bir bir patlıyor bir şeyler. Hani <laughs> bir sistem patlaması oluyor.
Evet.
Birileri bir heba oluyor aradan falan böyle. O zaman bunu duyan, bu zaten hep bilinçaltımızda, akraba da öyle. Seni kurtarmak adına ben girmem diyor. Sen de girme, ben de girmeyeyim diyor. Bana da diyorlar, hocam sen de mi? Hani böyle kötü yola düştüm.
<laughs> Sen de be.
<laughs> Hocam sen de mi diye.
Yapma hocam falan.
Yapma hocam ya. Seni de mi kandırdılar falan.
<laughs>
Ama bu dönemi biraz daha geçtiğimizi düşünüyordum. Bilemiyorum. Özellikle hani büyük şehir İstanbul'da falan hani bir arkadaşına network'ten bahsediyor. Nedir abi diyor kazanç planı. İşi bilen kazanç planı ne abi diyor. Bir onu dinleyeyim ben senden diyor.
Evet. Belli bir kısım bunu artık kabullendi ve bir yavaş yavaş meslek olarak yapıyor.
Evet.
O yüzden de şirket değiştirebilir, okey. Ve o farkındalığa, o bilinç düzeyine vardığı için de evet abi. Ürün okey, tartışmaya gerek yok. Çünkü ürün zaten kendini e, ispatlamak zorunda.
İspatlamış.
Yani kötü ürünle sürdürülebilir bir iş kuramazsın diyor.
Tabii tabii tabii. Asla. Evet.
Ve işin matematiğini konuşalım diyor.
Aynen.
Evet.
Ee, ben e, o hanımefendiye şunu öneriyorum. Ee, sosyal kanıtı olmadığı süreç içerisinde tanıdıklarını sokmasın. Sokacaksa da bunları e, isim olarak girip çok küçük alışverişlerle kendi altında bir yer oluştursun ki hani onlar da ileride kazansınlar. Onlara mesela şey desin kardeşine, ben senin adına bir açıyorum hesap. Para da istemiyorum senden şu anda. Ee, ama bana iki tane arkadaşını getir, bunu da harekete geçirelim. O kolu da yürütmeye başlayalım. Öbür kolum zaten iyi gidiyor gibi ee, bir şey yapar, jest yaparak falan.
Hı hı.
O bir iki toplantısına götürmek. Yani E,
Bir anda olmuyor. Alıştırmak lazım ve zamana yaymak lazım.
alıştırmakla. Bir de ben anlatmayayım sana. Gidelim orada liderler anlatsın, onlar şey yapsın.
Evet.
Ön yargını, e, ben bana karşı ön yargım var bu işte diye. Bir de şimdi network işine giren insanların geçmişlerinde de sıkıntı var. Birkaç tane network'ten problem yaşamış dostlar var mesela. Abi hala mı akıllanmadın? <laughs> Kardeşim hala mı akıllanmadın diyen insanlar da çıkabiliyor. O yüzden e, bu konuda biraz daha şey yapabilmemiz lazım. E, aileyi ikinci planda, e, hatta birinci derecedeki aile, genç arkadaşlar, annedir, babadır, amcadır falan, bunlara hiç bulaştırma. E, adına network deme. E, zaten herkes şey diye anlatır. Amway gibi var ya sistem, herkes Amway'i bütün dünya tanıyor.
Evet, Avon gibi mi, Amway gibi mi?
Avon gibi ve Amway gibi, işte yok farmasi gibi falan böyle anlatımlarda hiç bulaştırma onları.
<laughs>
Biraz sosyal kanıt kazan, ondan sonra al diyorum. Yani benim naçizane tavsiyem bu ama o insanlara da para kazandırma niyetiyle onlara bir isim alıp yerleştirmeler yapmakta fayda var.
Aslında hocam sizin gibi cevheri bulmuşken çok soru sormak istiyorum ama uzun videolar izlenmiyor maalesef.
Evet.
Ee, o yüzden son soruyla kapatalım.
Evet, evet. <laughs> Son soru olsun, tamam.
Evet.
Güneş de gitti zaten.
Ee, problem yok.
<laughs> Burası da soğumaya başladı.
Şimdi <laughs> şimdi bazen girişimciler kırılma noktaları yaşıyorlar.
<laughs>
Tamam mı? Böyle bir acaba olmayacak mı? Bir pes etme noktasına geliyorlar. Neden pes etmesinler? Neden vazgeçmesinler?
Ya tam da öyle güzel bir gündeyiz ki hani dün on dokuz Mayıs'ı kutladık. Bugün yirmi Mayıs. Atatürk'ün e, Samsun'a çıkması ve daha sonraki çalışmalar.
Evet.
Şimdi e, şöyle bir şey var. Yıllar önce yan, yanılmıyorsam Erzurum Kongresi'nde mandayı istiyor bütün o kongreye katılanlar. Biz manda olalım. Amerika'nın mandası. Atatürk kimseye hayır demiyor. Dönüyor sadece bir şey diyor. Kabul diyor. Mandayı yapalım ama önce bir savaşalım.
Evet.
Önce bir savaşalım, sonra mandaya karar verelim.
Evet.
Şimdi aynı şey burada da geçerli. Önce bütün şeyi yaptın mı? Yani bir vicdanen bak bakalım. İsim listelerini yaptın mı? Günlük araman gerekenleri aradın mı? Toplantılara katıldın mı? O kitapları okudun mu? O videoları izledin mi? İzlemedin. O zaman onları izle, ondan sonra bırakmaya karar ver.
İzlemedin, okumadın, toplantıya bir geldin, iki gelmedin.
Evet. Bu iş tutmuyor. Ne zaman söylüyor? Beş kişiye gidiyor. Beşi de o gün istemiyor. Yani o gün şey kötü bir gününde belki. Beşi de ya böyle saçmalık mı olur? Böyle bir şey istemiyorum diyor. Ve sen altıncıya gitmekte hevesin kırılıyor. Hayır ya, bir yüz kişiye git bir. Bir yüz kişi de bir test et bakalım. Yüzün yüzü de hayır mı dedi acaba? Ya senin arkadaş kitlen senin zengin olmanı istemiyor. <laughs> Yanlış bir kitlenin içindesin. Ya da e, senin anlatış tarzında bir hata var. Yani bir hani bir sunum yap bakalım. Bir şöyle bir yirmi tane sunum yap.
Ondan sonra de ki abi tutmuyor bu iş. Pahalı geldi, işte ne bileyim ürün beğenilmedi, ülke beğenilmedi, bilmem ne olmadı.
Evet.
Bunları yapmadan başla. Atatürk'ün yaptığı gibi yani. Önce savaşalım, sonra mandayı kabul edelim. Önce mücadeleyi verelim, ondan sonra vazgeçelim istersen.
Mücadeleyi vermeden vazgeçmek ya da yeteri kadar mücadeleyi vermeden vazgeçmek bize sonuç ver.
Çok anlamlı bir şey değil yani gerçekten de.
Aynen. Aynen.
Zaten girerken şöyle giriyorlar. E, alternatif olarak bu kadar ürün alacağım, ben kullanırım gerekirse diyor. Yani bunu bir iş gibi görmüyor.
Evet, evet.
Kimler kazanıyor burada? Böyle hikayeler vardır bilmiyorum. Eskiden videolarda dizlerdik şeylerde. Bir tane kadıncağızdan bahsedilir mesela e, şeyde bir e, grupta. E, M A'de zamanında. Türk İstanbul'da bir toplantı var. Ona gitmeye niyetleniyor. Küpelerini satıyor ve o küpelerin parasıyla İstanbul'daki toplantıya gidiyor. Ama dönüşte o hırsla, şimdi o dönemde böyle videolar yok ki ya da şey yok, sosyal medya yok yani.
Evet, evet.
O hırsla başlıyor ve çok iyi bir lider oluyor. Bizi hırslandıracak bir şeyler lazım. İnanç lazım. İnanç, önce inanç mı, önce disiplin mi? Bence önce disiplin, o disiplinin sonunda inanç. Motivasyon ilk hareket noktası. Arabanın marşına basmak motivasyon. Onu basabilme hevesi. Ama sonra kilometrelerce araba kullanmak bir disiplin işi. Yani sen buradan Mersin'e yirmi bir saatte gideceğim diyorsun. Seni motivasyon götüremez. Seni disiplin götürür.
Tabii.
Hangi saatte mola vereceksin, hangi saatte nerede olacaksın. Etap etap orayı geçmek. Bu işte etap etap etap. Yani e, zaten böyle kısa dönemde kar edeceğim, döneceğim falan değil. Bir beş yılı yakacaksan yak ya da beş yıl ben buna süre veriyorum, beş yıl bunu kovalayacağım de ve e, bunun bir zarar değil yarar olduğunu da görecek insanlar.
Hocam şiir gibi konuştunuz ya.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ağzınıza sağlık.
<laughs> Çok mersi.
Arkadaşlar yani bana söz bile düşmedi. Nokta atışı çok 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 çok.
<laughs> Aslında tabii bu röportajı sen yapıyorsun. Benim de sana soracaklarım var belki ama işte video uzuyor diyorsun.
<laughs> Evet, evet.
Ondan sonra evet.
Ee, şey yaparız hocam. Bir gün böyle beraber bir otelde bir etkinlikte buluşuruz.
Çok güzel. Çok memnun olurum.
Ee, uzun böyle, böyle bir buçuk saat, iki saat falan bir yayın yapalım.
Ya ben altı saat konuşuyorum. Eğitimciyim sonuçta. Sen de altı saat konuşursun. Eğitim veriyorsun.
Süper, süper.
Konuşma yani e, bilmek değil yapabilmek önemli. Lütfen e, eğitimlerde en çok karşımıza çıkan bunu da söyleyelim. Biz bir şey anlattık. Ben bunu zaten biliyorum. Ya arkadaş ben de senin bildiğini biliyorum. Ama yapıyor musun?
Evet.
Bilen insana ihtiyaç yok. Yapabilen insana ihtiyaç var.
Evet, evet, evet.
Artık hani bunu bir kafamıza yerleştirelim ve e, Sinan Canan'ın çok güzel bir videosu var. Diyor ki beyni diyor bilmekle doldurmayın. Yapabilmekle doldurun diyor. Çünkü bilmek beyinde çöptür diyor.
Evet.
Yani ben e, burayı temizlemeyi biliyorum.
Evet.
Temizlemiyorsam çöp bu bilgi.
Yok. Aynen. Yani o öğrendiğin bilgi, veri sende davranış değişikliğine sebep olup yapabilme eylemine geçmiyorsan bir anlamı yok.
Bu zaten eğitim şeyin a, a, tanımının içinde var.
Evet.
Yani gelişme gerektiren bir şey eğitim.
Gelişeceksin. Öğrenmek bir süreç ama öğrendikten sonra uygulamak daha büyük bir süreç. Ve son söz olsun bu. Ben bununla şeyde şey yapayım. Ee, network marketing işi ya da işte doğrudan pazarlama dediğimiz iş bir kopyalama işidir. Bunu yıllardır söylenir ve e, itaat et, rahat et şeklindedir. Yani <laughs> verilen kurallar, kanunlar, söylenenler denenmiştir. Yaparsanız başarı gelir, yapmazsanız başarı asla gelmeyecektir.
Çok net. İtaat et, rahat et hocam.
Evet, itaat et, rahat et.
Kapanış güzel. Bu videonun şeyini kapak fotoğrafına itaat et, rahat et yazsam fena olmaz.
<laughs> Biz bunu hanımlara, beylere söylüyoruz.
<laughs> Değil mi?
Eşine diyoruz itaat et, rahat et.
Evet.
<laughs>
Dostlar, bir röportajın daha sonuna geldik. Karşılıksız, hiçbir karşılık beklemeden, yani saatlerce, aylarca, senelerce canlı yayın düzenliyorum. Ve bununla beraber bir sürü ücretsiz röportajlar, bazen şirket sahipleri, bazen şu an olduğu gibi profesyonel eğitimciler, bazen de başarılı liderler, bazen de sektöre yeni girmişler. Onları da dinlememiz gerekiyor. Bu anlamda bir sürü emek var. Bu tür videoları paylaşıp beğenelim, etrafımızdaki insanlarla paylaşalım ki birlikte değer üretelim. Birlikte daha fazla insanlara değer üretelim, fayda sağlayalım ve birlikte sektörün kalkınmasına katkı sağlayalım. Abone olmayı unutmayınız. Hocam kapanış için şöyle bir slow motion.
Olur. <laughs> Hoşçakalın.
<laughs>
<laughs> Teşekkürler.
Hocam teşekkürler. Bak olay bu kadar işte.
Ben teşekkür ederim. Bitti gitti. <laughs>